Merhaba arkadaşlar. SKOR HANESİ kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 4.5 üst bahsini anlatacağım. Hangi oranlarda 4.5 üst bahsini alabiliriz ondan bahsedeceğim. Bu taktiği iyi dinleyelim. Videomuzu ileri sarmadan izleyelim ki anlayalım arkadaşlar. %90 biz bu taktiğimize güveniyoruz. Bu oran aralığımıza güveniyoruz. Bu oran aralığını yakaladığınız maçlarda oynamak isteyenler o maça 4.5 üst bahsini alabilirler arkadaşlar. Barcelona Girona maçında biz bu oranları gördük. Oranları yakaladık. Zaten 2 haftadır fazla bir süredir üzerinde çalışıyorduk. Milli takım maçları bitti ve oranlar açıldı. Lig maçlarında biz bu oranları gördük arkadaşlar. 4.5 üst taktik videosuyla karşınızdayız. Bunu sizlere sunacağız. Dileyen arkadaşlar, oynamak isteyen arkadaşlar oynayabilirler. Öncelikle 4.5 üst gördüğünüz gibi Barcelona Girona maçında 2.17 gibi bir oran açılmış. Bu oranın bizim için bir önemi yok. Herhangi bir 3 oran 4 oran da olabilir. Önemli olan sizden birazdan bahsedeceğim. Oranlar önemli. O oran aralığını gördüğünüz takdirde bu bahsimizi almak isteyen arkadaşlar alabilirler. Öncelikle açılış oranlarına dikkat edeceğiz. Buna üstüne basa basa her videomda söylüyorum arkadaşlar. Açılış ya da kapanış olduğuna burayı iyi dinleyin. Yorumlarda zaten belirtiyorsunuz. Anlamayan arkadaşlar oradan yazıyorlar. Açılış oranlarına dikkat edeceğiz. Şimdi videomuza geçmeden önce SKOR HANESİ VIP kanalımız yine bomba gibi devam ediyor. Gördüğünüz gibi az önce de yine bir maçımızı paylaştık. Şu an devam ediyor arkadaşlar. Sonuca göre bakacağız. Dün akşam neler yaptık sizlere ondan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi kombinemiz 3.65 orandan gayet güzel bir orandan VIP grubumuza özel kombinemiz mükemmel orandan kazandı arkadaşlar. Yine 5.5 üst verdik hem de bu maçı kombinemize ekledik. Bunu ücretsiz Telegram kanalımızdan da paylaştık. 1.61 orandan gayet güzel bir orandan bahsimiz kazandı. Telafi bahsimizi yaptık. 1.82 orandan kombinemizi ücretsiz Telegram kanalımızdan da paylaştık arkadaşlar. Gayet güzel bir orandan bahsimiz kazandı. Gördüğünüz gibi biz buradan maç vermeye ve kazandırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. SKOR HANESİ VIP kanalı olarak gördüğünüz gibi oranlarımız öyle düşük oran 1.20 1.30 oran değil arkadaşlar. Yüksek oran kombinelerimiz yüksek. Hem skor denemelerimiz hem de 1'den 2, 2'den 1 denemelerimiz olacak. Aramıza katılmak isteyen arkadaşlar varsa videonun altındaki Instagram linkinden bizlere mesaj atıp SKOR HANESİ VIP kanalı için bilgi alabilirler. Ücretsiz Telegram kanalımız da mevcut. Gördüğünüz gibi 540 kişiyiz şu an. Buradan da bu maçımızı ücretsiz bir şekilde paylaştık. Sonucuna bakacağız. Gördüğünüz gibi buradan da maç vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ücretsiz Telegram kanalımıza katılmak isteyen arkadaşlar varsa videonun altındaki Telegram linkinden buraya rahatlıkla ulaşabilirler. Burada günlük bültenin durumuna göre maç vermeye devam ediyoruz. Canlı maçlarımız ve kombinelerimiz oluyor.
Maç önü kombinelerimiz oluyor. Oynamak isteyen arkadaşlar buradan alıp oynuyorlar. Her şey size bağlı arkadaşlar. Oynamak isteyen arkadaşlar alıp oynayabilirler. Bizde zorlama yok. Gönül rahatlığıyla buraya katılıp bahisleri almak isteyen arkadaşlar alabilirler. Hem günlük canlı bahislerimiz hem de iki oranlık kasa kuponlarımız ve kombinelerimiz veriliyor. Instagram'dan da günün kombineleri paylaşılıyor arkadaşlar. Instagram'ın da videonun altında linki mevcut arkadaşlar. Oradan takip ederseniz günün kombinelerini oradan da alabilirsiniz. Şimdi geçelim maçlarımıza. Gördüğünüz gibi Barcelona Girona maçında biz dediğimiz gibi bu oranı gördük. 4.5 üst seviye gayet güzel bir oran açılmış. 2.17 oran 4.5 üstüne kaçırılmayacak bir oran. Cumartesi günkü maçı bugün günlerden Perşembe, 2 gün var. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar, videoyu izleyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Şimdi burada bizim ilk bakacağımız yer bir maça geldiğimizde 4.5 üst oynamak istiyorsak bizim burada ilk bakıp görmek istediğimiz oran 2'den 2 tarafı olacak. 2'den 2 seçeneğine bakacağız. 2'den 2 seçeneğinde burada 18.75 oran açılmış. Burada bizim görmemiz gereken oran 18.50 ve 19.25 oran arası olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Barcelona Girona maçında 18.75 oran açılmış. Bizim istediğimiz oran arasında biz bunu bir kenara yazıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Burada dediğim gibi görmemiz gereken oran 18.50 ve 19.25 oran arası olması lazım arkadaşlar. Bunu gördüğümüzde bir kenara yazıyoruz ve ikinci bakmamız gereken yere geliyoruz. İkinci bakmamız gereken yer 2.5 alt ve karşı gol yok oranı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 4.05 oran açılmış. Maçın bu şekilde biteceğinden bahsetmiyoruz. Maç 4.5 üstü bitme ihtimali yüksek diyoruz. Bu oranlar açıldığında, bu oran aralıklarına göre yaptığımız maç analizlerine göre 4.5 üstü biten maçların analizlerine, oranlarına göre arkadaşlar. Bunun altını çize çize üstüne basa basa söylüyorum. 2.5 alt ve karşı gol yok oranı 4.05. Burada görmemiz gereken oran 4 ve 4.12 oran arası olacak arkadaşlar. Genelde 4.12 oran olduğunda buna direkt 4.5 üstü zaten yapıştırabilirsiniz. Çünkü 4.12 oran gördüğümüzün maçlarında yatan maç görmedik arkadaşlar. Dediğim gibi 2.5 alt ve karşı gol yok oranı 4 ve 4.12 oran arası olması lazım. Burada gördüğünüz gibi 4.05 oran açılmış bizim istediğimiz oran aralığında. Ve geliyoruz 3. bakmamız gereken yer iki yarıda 1.5 üst. Gollü gireceğimiz maçlarda iki yarıda 1.5 üst oranı bizim için çok değerli, çok önemli. Burada 2.29 gibi oran açılmış. Burada görmemiz gereken 2.25 ve 2.30 oran arası olacak arkadaşlar. İki yarıda 1.5 üst oranı 2.25 ve 2.30 oran aralığında olması lazım.
Bunu da gördüğümüz takdirde 4.5 üst bahsini alabiliriz. Cumartesi günü Barcelona Girona maçında biz bu oranı gördük. Belki başka açılan maçlar da olabilir. Dikkat edelim, değerlendirelim. Pazar günü maçlarına da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bizim 4.5 üst taktiğimiz bu şekilde, oran aralığımız bu şekilde. Oynamak isteyen arkadaşlar da bu maçı değerlendirmek isteyen arkadaşlar kendilerine bırakıyorum. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirsinler. Oynamak isteyen arkadaşlar oynasınlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olalım. Telegram kanalımız için bilgileri verdik arkadaşlar. VIP grubumuz için dediğimiz gibi videonun altındaki Instagram linkinden bizlere mesaj atıp bilgi alabilirler. Instagram'da günün kuponu paylaşılıyor. Instagram'ımızı takip edin. Oradan günün kuponu da günlük 2 küsür oranlık kombineleri alabilirler. Ücretsiz Telegram kanalımız için de yine videonun altındaki Telegram linkinden ücretsiz Telegram kanalımıza ulaşabilirsiniz. Oradan da günlük maçlarımız veriliyor. Bizleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.